Değerli izleyicilerimiz, aşılama Avrupa'nın pek çok noktasında istenildiği gibi gitmiyor. Pek çok ülkede yüzde elli oranında kalmış vaziyette. Bu nedenle pek çok ülke aşılamayı teşvik etmek için kampanyalar yapıyor. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz pek çok ülkede para vermeye hazırlanıyor. Yine beni takip edenler bilir, bu ekrandan anlatmıştım. Şu anda Almanya'da Federal Meclis'te bu konuyla ilgili milletvekilleri aşı olmayanlara bin euroya kadar bir promosyon çeki, hediye çeki verilmesi durumunu tartışıyorlar. Avusturya'da da şimdi enteresan bir uygulama var. Aşı olmak istemeyen gençlere yüz euro değerinde disko çeki, evet disko çeki vermeye hazırlanıyorlar. yirmi beş yaşın altındaki kişilerin aşı olma oranı Avusturya'da çok düşük. Bu nedenle Avusturya Federal Hükümeti disko çeki ve alışveriş çeki olarak yüz euro değerinde bir çekin gençlere verilmesini gündeme getirdiler. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Ancak şunu söylememde fayda var değerli izleyicilerim. Bu tür çekle, yemekle, sosisle, işte mangalla bilmem neyle insanlara bu tür bir yaklaşımda bulunmayı ben doğru bulmuyorum. İnsanlara eğer bunu yapacağınıza bilinçlendirme yoluna gidip, yani insanlara hamburger ısmarlayarak, değerli izleyicilerim, Almanya'da yaşandı bu. Almanya'nın Thüringen eyaletinde yaşandı. İnsanlara hamburger sözü verdiler, ısmarladılar. Günde yaklaşık yüz kırk kişinin aşı olduğu bu hamburgerin ıslandığı, ısmarlandığı bölgede iki yüz elli kişi o aşılama merkezine gitti ve aşı oldu. Şimdi ben bunu doğru bulmuyorum. Bu insanlık onuruna yakışan bir yaklaşım değil. Sağlıkla ilgili bir konuda insanlara hamburger ısmarlayarak ya da yüz euro disko çeki vererek ya da bin euro alışveriş çeki vererek insanları aşılamak doğru değil. Kim ne derse desin. Çünkü bu durum yarın öbürsü gün aşılarla ilgili istenmeyen bir durum, bir sonuç ortaya çıktığında nasıl telafi edilecek? Siz çocuklara şey mi diyeceksiniz? Diskoya gidenlere biz seni diskoya gönderdik. Ya da hediye çeki alanlara bak sana biz para verdik. Olur mu diyeceksin. Ya da hediye çeki verdiğiniz kişilere e ne yapalım hediye çekini almasaydın mı diyeceksiniz. Sağlıkla ilgili böylesine hassas bir konunun mutlak surette tekrardan gözden geçirilmesinde fayda görüyorum. Zorunlu değil deniliyor ama bakıyoruz ki aşı olmayanların hayatı maalesef kısıtlanıyor arkadaşlar. Uçağa binemezsin, alışveriş merkezine gidemezsin, devlet kurumlarına, belediyeye, valiliğe, oraya, buraya, okula, şuna buna gidemezsin. E hani mecburi değildi?
Hani nerede insan hakları, demokrasi? Maalesef değerli izleyicilerimiz, önümüzdeki günlerde aşı kısıtlamaları Avrupa, Avusturya başta olmak üzere Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre gibi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu yerlerde daha da artacak. Çünkü vaka sayısı artmaya devam ediyor. Delta varyantı özellikle tatil dönüşlerinde patlama yapacak. Bakın Eylül ayının sonunda Almanya'da günlük vaka sayısının yüz bine ulaşacağı söyleniyor. yüz bin. Eskiye dönüş olacak. Geçen yıla dönüş olacak. Hastanelerde olacak. Hayatını kaybeden insanların sayısı artacak. Karantinaya giren insanların sayısı artacak, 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 artacak. Allah sonumuzu hayır etsin. Yasaklar yolda. Bunu bilelim arkadaşlar. Ekonomik olarak devletlerin vatandaşlarının daha çok yanında olması gerekiyor. Koronavirüs nedeniyle çalışamayan, evinde oturan insanların tüketimleri daha da arttı. Çarşıda, pazarda fiyatlar bir yıl öncesine göre bütün Avrupa'da en az yüzde yirmi beş arttı. Böylesine bir tablo var arkadaşlar. Faturalar arttı, kiralar arttı, her şeyin fiyatı arttı. Ya maydanozun fiyatını bile arttırdılar yani, öyle söyleyeyim size. O kadar yani. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Avusturya'da dört Kasım'da, geçtiğimiz yıl dört Kasım'da maalesef bir terör saldırısı sonucunda dört kişi hayatını kaybetmişti. Bununla ilgili olarak Avusturya'da bazı aktivist bilim insanlarının evlerine Luxor adı verilen bir operasyon düzenlenmiş, silahlarla polis baskın düzenlemişti. Sabahın erken saatlerinde çok sayıda polisin çoğunluğu Avusturya vatandaşı ve kamuoyunun yakından tanıdığı Müslümanların evlerine yaptığı baskınlarda emniyet güçlerinin başvurduğu orantısız güç nedeniyle onun üzerinde çocuk ve çok sayıda kadın psikolojik destek almak zorunda kalmıştı. Ulusal ve uluslararası farklı çevrelerin tepki gösterdiği baskınlar sonucunda teröre finansal destek verdiği suçlamasında bulunan kişilerin hesapları dondurulmuş, birçoğu çalıştıkları iş yerinden çıkartılmıştı. Şimdi bununla ilgili olarak bu evlerine baskın düzenlenen Müslümanlar mahkemeye başvurdular ve mahkeme bu insanların evlerine yapılan baskınların ve, ve kendilerinin karşılaşmış olduğu muamelenin hukuksuz zemininin olmadığını, hukuksuz bir şekilde insanların maalesef psikolojik şiddete maruz kaldığı ortaya çıktı. Bakın, Avusturya'da Graz Yüksek Mahkemesi Kasım iki bin yirmide terörle mücadele bahanesiyle aralarında siyaset bilimci Doktor Farid Hafez'in de bulunduğu çok sayıda Müslüman aktivist ve akademisyene yönelik polisin orantısız güce başvurduğu baskınların yasalara aykırı olduğuna karar verdi. Avusturya Mahkemesi karar veriyor.
Graz Yüksek Mahkemesi sözcüsü basına yaptığı açıklamada teröre finansal destek sağladıkları, terör oluşumlarıyla ilişkili olduğu gerekçesiyle dokuz Kasım iki bin yirmide polisin evlerine baskın düzenlediği dokuz kişinin yaptığı şikayetlerin mahkeme tarafından haklı bulunduğunu açıkladı. Sözcü, söz konusu kişilere yönelik yapılan baskınların yasalara uygun olmadığını söyledi. Yüksek Mahkeme bine yakın polisin farklı eyaletlerde altmışa yakın adrese orantısız güç kullanarak yaptığı baskınlar sonucunda suç duyurusunda bulunan dokuz kişinin durumuna ilişkin yaptığı değerlendirmede sabahın erken saatlerinde evlerinin kapıları kırılmak suretiyle uzun namlulu silahlarla bir baskın düzenlenmesi için yeterince verinin bulunmadığına dikkat çekti. Yeterince bilgi belge yok ama adamın evini kapısını kırıyorsun, içeri giriyorsun diyor. Öte yandan mahkeme savcılığın söz konusu kişilerin Hamas ve Müslüman Kardeşler cemaatine üye olduklarına ilişkin suçlamaya da değinerek Müslüman Kardeşlerin Avusturya'da terör örgütü olarak kabul edilmediğinin de altını çizdi. Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef Avrupa'nın pek çok noktasında sadece Avusturya değil, bir Müslüman İslam düşmanlığı almış başını gidiyor. Görüyorsunuz Avusturya mahkemesi kararını verdi. Haksız yere bu insanların evlerine baskın düzenlendi. Bu insanlar hakkındaki iddiaların uzaktan yakından gerçekle bir alakası yok dedi mahkeme. Peki bu insanların yaşamış olduğu bu psikolojik sorunlar işlerinden gücünden olanlar da olmuş. Haber böyle diyor. Peki bu nasıl telafi edilecek? Avusturya Başbakanı Kurz geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaparak açık bir şekilde Müslüman düşmanlığını ortaya koydu. Türkiye hele Türkiye konusunda Kurz tam bir Türkiye düşmanı. Afganistan ve Pakistanlılar Türkiye'de kalsın, buraya gelmelerine gerek yok. Sanki Türkiye Avusturya Başbakanı Kurz'un babasının arka bahçesi. Orada kalsınlar. Göçmenlere çok güzel bakıyorlar. Dalga geçiyor bizimle. Türklerle dalga geçiyor bu başbakan. Her fırsatta Türkiye ve Müslüman düşmanlığını ortaya koyan, Avusturya'yı yöneten bu başbakan bu olaylarla ilgili, bu mahkeme kararıyla ilgili en ufak bir açıklama yapmadı. Niye? Açıklama yaparsa oy kaybeder. İçerideki o milliyetçilerin, yabancı düşmanlarının oyunu alamaz diye korkuyor. Böylesine büyük bir olaydı hatırlarsanız, gece yarısı bir tane meczup terörist insanları sokak ortasında öldürmüştü. Bu olay sonucunda oldu bu, biliyorsunuz bu. Hatta bu olayda Tayyip Erdoğan diye bir gencimiz ve arkadaşı yaralı haldeki polisi kurtarmıştı hatırlarsanız. Bu olaydan sonra olan işte olaylar Avusturya'da. Ama Avusturya Başbakanı'nın ağzını açmıyor.
Evet, açmıyor. Oysa her fırsatta en ufak bir şeyde çıkıp ortalığı yıkan bir başbakan bu. Bu olayı biliyor. Mahkeme kararını biliyor. Çıkıp şunu demiyor. Ya da İçişleri Bakanı, bırakın Başbakanı, özür dileriz. Bin polisle biz bir tane ev bastık. Çoluk çocuğu gece yatağından kaldırdık. Silah dayadık. Özür dileriz, yanlış yaptık demiyorlar. Ne oldu? O insanlar şu anda büyük bir mağduriyetin içerisine girdi. Bakalım, takip edeceğiz bu konuyu, önümüzdeki günlerde neler olacak. Aslında bizim bu haberi vermemizin nedeni şu arkadaşlar. Avusturya ve bazı ülkelerde, başta Avusturya olmak üzere ciddi bir Müslüman yabancı düşmanlığı durumu söz konusu. Özellikle de bu koronavirüs döneminde maalesef bunlar artmış vaziyette arkadaşlar. Maalesef üzülerek söylüyorum bunları. Yüz binlerce vatandaşımız Avusturya'da yaşıyor. Yaklaşık beş yüz bin. beş yüz bin. Ama Türk düşmanlığını bizzat başbakan yapıyor. Avusturya Başbakanı Kurz yapıyor. Ne diyelim? İnşallah onlar da Avusturya için çalışan, Avusturya'nın gelişmesi için emek sarf eden vatandaşlarımızın emeklerini görür, Avusturya için nasıl katkı sağladıklarını anlar ve ona göre konuşmalarına dikkat eder. Türkiye düşmanlığının Avusturya Başbakanı'na bir kazancı yok ki. Ne var? Silah ambargosu koydular. Ne oldu? Silah veriyorlardı, vermediler. Şimdi Türkiye kendi silahını yapmaya başladı. İyi ki ambargo koymuşlar. Her fırsatta Türkiye'yi karalayan bu Avusturya Başbakanı Kurz iyilik yaptı aslında, haberi yok. Bunlar biliyorsunuz Avusturya silahlarını, Glock falan var. Onları Türkiye Avusturya'dan alıyordu. E ne oldu? Vermiyoruz dediler. Biz de tamam dedik. Şimdi Makine Kimya Enstitüsü ya da Türkiye'deki Sarsılmaz, Canik vesaire gibi Türk silah firmaları o silahtan daha iyisini yaptılar. Şimdi Türk polisleri tamamı yerli Türkiye'nin yaptığı silahları kullanıyor. İyilik yaptılar. İyiliğe devam.